Seri katillerden bahsettiğimizde Charles Manson, Jeffrey Dahmer, Ted Bundy gibi isimler akla gelir. Ancak birçok kişi dünyanın en kötü şöhretli katillerinden birinin aslında çok daha yakında olduğunu bilmez. O sadece bir seri katil değildi. Aynı zamanda bir dolandırıcı, mücevher hırsızı ve sahtekardı. Yaptıkları nedeniyle medyada bikini katili ve yılan olarak tanınan Charles Sobhraj'ın hikayesi, modern zamanların en karmaşık ve büyüleyici suç efsanelerinden biridir. Sobhraj tipik bir seri katil değildi, şiddet yanlısı değildi ve kana susamışlık gibi bir arzuya sahip değildi. Kıtalar arası yolculuk yapmak için çok tuhaf bir motivasyona sahipti. Yakışıklılığı ve şüphesiz cazibesi sayesinde seyahatlerinde tanıştığı insanlarla arkadaş olurdu. Onları kandırır, ilaç verip öldürdükten sonra kimliklerini çalar ve sahte kimliklerle ülke ülke dolaşırdı. Hikayesi uzun zamandır duyduğum en çılgın hikayelerden biri. Dinlemeye hazırsanız arkanıza yaslanın. Çünkü Charles Sobhraj'ın hikayesi başlıyor. Charles Sobhraj 1944 yılında Vietnam'ın Saigon şehrinde dünyaya geldi. Babası Hintli bir terzi, annesi ise Vietnamlıydı. Ancak ailesi Charles daha bebekken dağıldı. Babasının onu ve annesini terk etmesi Charles'ın hayatında derin yaralar açtı. Annesinin Fransız sömürge askerlerinden Alphonse Duroy ile evlenmesi onu bambaşka bir kültürle tanıştırdı. Ama Charles kendini üvey kardeşleri arasında dışlanmış ve sevilmeyen bir çocuk olarak buldu. Üvey babası Alphonse Duroy savaş travmaları yüzünden ruhsal olarak dengesizdi ve evde her zaman Charles'ı bir yük olarak görüyordu. Annesi de kocasının çocuklarına olan ilgisizliğini dengelemek yerine oğlunu sürekli ihmal ediyordu. Kendisini hiçbir yere ait hissetmeyen Charles, daha çocuk yaşta yalnızlık, öfke ve dışlanmışlık duygusuyla büyüdü. Kendisini dışlanmış ve değersiz hisseden Charles, ilgi çekmek için yaramazlık yapmaya başladı. Çocukluk yıllarında zekiydi ve insanları kolayca etkileyebiliyordu. Ancak okulda sık sık devamsızlık yapar ve disiplin sorunları yaşardı. Marsilya'da büyüdüğü yıllarda gemilere kaçak olarak binip babasını bulmak için Indoçina'ya gitmeye çalışırdı. Ama her seferinde yakalanır ve eve geri gönderilirdi. Bu başarısız girişimler onu yalnızlaştırdı ve ailesi daha fazla yardım etmeyi reddetti. Giderek artan bir öfkeyle ailesine ve dünyaya karşı içinde büyüyen intikam arzusunu beslemeye başladı. Bu durum onu erken yaşlarda suç dünyasına itti. İlk hırsızlıklarını ve küçük dolandırıcılıklarını Paris sokaklarında yaptı ve nihayetinde 1963 yılında 19 yaşında bir hırsızlık nedeniyle yakalandı ve 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ailesi onu tamamen terk etti. Hapse girmesi onun için önemli bir dönüm noktası olacaktı. Paris'in dışındaki Poissy hapishanesinde cezasını çekmeye başlayan Charles, burada kaldığı süre boyunca insanları manipüle etme becerisini daha da geliştirdi. Adeta bir şeytan tüyüne sahipti. Normalde mahkumların hücrelerinde kitap bulundurmalarına izin verilmezdi. Ama Charles bu kuralı çiğneyerek kitaplar edindi. İhlal ettiği kurallar için ceza almaktan kurtuluyordu. Ayrıca zengin bir gönüllü olan Felix Descogne ile tanıştı. Felix, Charles'a kitaplar, maddi ve duygusal destek sağladı. Serbest kaldığında bile Charles'a yardım etmeye devam etti ve onu kendi evine kabul etti.
Felix'in bağlantıları sayesinde Charles, Paris'in yüksek sosyete ve suç dünyasında sorunsuz bir şekilde dolaşmaya başladı. Bir yanda Felix'in saygın arkadaş çevresine dahil oluyordu. Diğer yanda ise Paris'in yeraltı dünyasında suç işlemeye devam ediyordu. Onun için sosyal sınıf bukalemunu deniyordu. Felix'in arkadaşları arasında gezinen Charles, kısa sürede bu çevreleri dolandırmaya başladı. Zeki, karizmatik ve yakışıklı bir adamdı. Bu özellikleri sayesinde insanların güvenini kolayca kazandı. Bu süreçte insanları kandırma becerisi giderek keskinleşti. Felix'in yardımıyla zengin görünümlü ve güvenilir bir imaj çizerek insanları ağına çekti. Ancak onun asıl hedefi Fransa'dan uzaklaşarak Asya'da suç kariyerini büyütmekti. 1970 yılında Paris'te Chantal Compagnon adlı genç bir kadınla tanıştı ve onunla evlendi. Chantal, Charles'ın tehlikeli yanını bilmiyordu. Ona tamamen aşık olmuştu ve birlikte Asya'ya gitmeye razı oldu. Çift Chantal'ın hamileliği sırasında Hindistan ve Tayland gibi ülkelere seyahat etmeye başladı. Ancak Charles'ın amacı Asya'da suç kariyerini genişletmekti. Dolandırıcılık, uyuşturucu kaçakçılığı ve araba hırsızlığı gibi suçlarla kısa sürede para kazandı. Hindistan'da bir kız çocukları dünyaya geldi ve Charles burada da dolandırıcılık işlerine devam etti. Fakat Charles'ın en büyük zaafı olan kumar bir süre sonra başını belaya soktu. Kumar borçları nedeniyle mücevher soygunlarına yöneldi. 1973 yılında Hindistan'ın Delhi kentindeki Ashoka Oteli'nde bir mücevher mağazasını soymaya çalışırken yakalandı. Ancak Charles, zekası ve manipülasyon becerileri sayesinde sahte bir hastalık numarası yaparak hastaneye kaldırıldı ve oradan kaçmayı başardı. Karısı Chantal ile birlikte Kabil'e kaçtı. Fakat burada da tutuklandı. Charles sahte hastalık numarasını bir kez daha kullanarak hastaneden kaçtı. Ancak bu noktada Chantal, Charles'ın suç dolu yaşamına daha fazla dayanamayarak Paris'e geri döndü. Artık yalnız kalan Charles, daha tehlikeli ve acımasız bir suç makinesine dönüşecekti. Bu dönemde Hintli Ajay Chowdhury ile tanıştı ve onunla ortaklık kurdu. Ajay, Charles'ın en güvenilir suç ortağı oldu ve birlikte işledikleri cinayetlerle korku saçtılar. İlk kurbanları Tayland'a ruhsal bir arayış için gelen Amerikalı Teresa Knowlton oldu. Teresa, Tayland körfezinde bikini giymiş halde boğulmuş olarak bulundu. Bu cinayet Charles'a bikini katili ünvanını kazandırdı. Charles ve Ajay birlikte işledikleri cinayetlerle kısa sürede birçok turistin hayatına son verdiler. Kurbanlarını önce ilaçla bayıltıyor, ardından kimliklerini ve mücevherlerini çalarak sahte pasaportlarla seyahat ediyorlardı. Charles ve Ajay kurbanlarını genellikle turistler arasından seçiyorlardı. Onları uyuşturup kimliklerini ve paralarını çalıyor, ardından kurbanları ortadan kaldırıyorlardı. Sobhraj'ın karizması insanları kendine çekiyor ve onların güvenini kazanmasını sağlıyordu. Onunla arkadaş olan birçok kişi farkına bile varmadan ölümün eşiğine geliyordu.
Marie-Andrée Leclerc adında Fransız-Kanadalı bir kadın da Charles'ın etkisi altına girdi. Marie, Charles'a aşık olmuştu ve onun için her türlü suçu işlemeye razıydı. Tayland'da lüks bir villada yaşıyor ve burada başka kurbanlar da ağırlıyorlardı. Charles, Tayland'da da kurduğu suç ağıyla birçok turisti tuzağına düşürdü. Zengin batılı gezginlerle dostluk kurarak onların güvenini kazandı ve ardından kimliklerini çaldı. Cinayetlerin ardı arkası kesilmiyordu. Vitali Hakim adındaki bir gezginin yanmış cesedi Charles'ın yaşadığı villanın yakınında bulundu. Hakim'in sevgilisi Charmaine Carew da Charles'a fazla soru sorduğu için öldürüldü. Ancak Tayland'daki yetkililer artan cinayetlerle birlikte harekete geçmek zorunda kaldı. Charles ve ekibi Nepal'e kaçtı ve burada da iki Kuzey Amerikalı gezgini öldürdüler. Üçlü daha sonra Malezya'ya yerleşti ve bu Chowdhury'nin en son görüldüğü zamandı. Charles'ın Chowdhury'yi suçlarının açığa çıkmasından korktuğu için öldürdüğüne inanılıyor. Leclerc, Charles ile birlikte İsviçre ve Hindistan'a seyahat ederek taklit ettikleri sahte kimliklerle mücevher ticareti yaptılar. Ardından Hindistan'a geçerek kurbanlarının kimlikleriyle seyahat etmeye devam ettiler. Charles son derece zeki ve dikkatli olmasına rağmen her suçlu gibi o da hata yapmaya başladı. Nepal'de iki batılı gezgin Letty Dupas ve Annabella Tremont, Charles'ın oyununa geldikten sonra ölü bulundu. Cesetlerin tanınmayacak hale gelmiş olması polisleri şaşkına çevirdi. Ancak polis Charles'ın kullandığı pasaportları takip ederek onun izine ulaştı. Bu sırada Charles'ın çetesindeki bazı üyeler de ona sırt çevirdi. Dominic, Yannick ve Jacques adındaki 3 Fransız genç Charles'ın kim olduğunu fark edip ondan kaçmayı başardı ve Bangkok polisiyle işbirliği yaparak onun suçlarını açığa çıkardılar. Bu bilgi Interpol'ün dikkatini çekti ve uluslararası bir insan avı başlatıldı. 1976'da Delhi'de Fransız bir öğrenci grubuna yönelik planladığı bir soygun sırasında Charles Sobhraj yakalandı. Yaklaşık 60 Fransız öğrenciyi kandırmaya çalışarak onları ilaçla bayıltıp soymayı amaçladılar. Ancak yanlış doz ayarlaması yüzünden bazıları etkilenmeden önce olayı fark etti ve polisi arayarak Sobhraj'ı ihbar etti. Bu Charles'ın suç kariyerindeki en büyük darbeydi. Hindistan'da yargılanan Charles, Tihar cezaevine gönderildi. Mahkeme süreci boyunca medya ilgisini çekmek için açlık grevi yaptı. Avukatlarını sık sık değiştirdi ve her detayı manşetlere taşımayı başardı. Sonunda soygun girişiminden 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Leclerc de Fransız öğrencileri uyuşturmak suçundan mahkum oldu ve kanser teşhisi sonrası Kanada'ya dönmek için şartlı tahliye edildi. Ancak Charles her zor durumda olduğu gibi rüşvetle gardiyanları kontrol altına aldı ve hapishanede adeta bir kral gibi yaşadı. Televizyon, özel yemekler ve bir kütüphane onun günlük hayatının parçasıydı.
Uzun ama rahat geçen 10 yılın ardından Charles yeni bir sorunla karşılaştı. Tayland'da işlediği cinayetlerin soruşturmaları hiçbir zaman kapanmadı. 1975 yılında kaybolan iki Hollandalı öğrencinin izini süren bir Hollandalı diplomat olan Herman Knippenberg, Charles'ın peşindeydi. Evinde yapılan bir baskında birçok pasaport ve ehliyet bulundu. Tayland'a iade edilmesi halinde ölüm cezasına çarptırılacağı için Charles en büyük kaçış planını yaptı. 2 yıl daha cezası varken hapiste bir parti düzenledi ve gardiyanların içkilerine uyku ilacı kattı. Gardiyanlar bayıldıktan sonra Charles hapishaneden yürüyerek çıktı. Ancak uzun süre kaçak yaşamayı planlamadığı için birkaç gün sonra bilerek yakalandı ve cezası uzatıldı. Bu sayede Tayland'daki davanın zaman aşımına uğramasını sağladı. 1997'de serbest bırakıldıktan sonra Paris'e döndü ve halkın gözünde bir çeşit ünlüye dönüştü. Ancak bu yeterli gelmedi ve eski hayatına geri döndü. 2003'te Katmandu'da tanındı ve 1975'te işlediği cinayetlerden ötürü tutuklandı, yargılandı ve ömür boyu hapis cezası aldı. Charles hala hapiste ve 2008'de Nepalli bir kadın olan Nihita Biswas ile nişanlandığını duyurdu. Aynı yıl hapiste evlendiler. Charles'ın hayatı, cazibe, aldatma ve sahtekarlığın bir insanı nerelere götürebileceğine dair çarpıcı bir örnek. Charles hala yaptığı şeylerin yanlış olduğunu düşünmüyor. Bir keresinde cinayetleri kendimce haklı çıkarabiliyorum, İyi insanları asla öldürmedim demişti. Onun gibi psikopatlar empati duygusundan yoksun oldukları için hem tehlikeli hem de anlaşılması zor bireylerdir. Her ne kadar adalet bir noktada yerini bulmuş gibi görünse de Sobhraj'ın hikayesi medyanın ve halkın ilgisini çekmeye devam ediyor. Bu videoyu beğendiyseniz paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.